Herkese selamlar. İzmir'deyiz. Kavurma yarışması için buradayız. S C A uzun bir aradan sonra, Covid arasından sonra belli e, aksaklıklar olduğu için yapılamaması sonrasında e, kavurma yarışmasını tekrardan düzenliyor. Ben, bazılarınız bilir belki, iki bin yirmide Covid öncesi, Covid'in dibindeyken, daha Türkiye'ye girmemişken Covid demleme yarışmasıyla beraber kavurma yarışmasında da ilk kez yarışmıştım o sene. Ve demiştim ki hani demlemeyi bıraktığımda kavurmadan devam ederim diye. O kavurma yarışmasında altıncı olmuştum. Ee, bakalım şimdi bu kavurma yarışmasında da geldik. Bundan sonra kavurma yarışmasında ilerlemeye de devam edeceğim zaten. Bu vlogu niye çekiyorum? Kavurma yarışmasına dair çok fazla bilinmeyen var gördüğüm kadarıyla. Bazı sorular geliyor. Ee, burada tedarik yaptığımız kafeleri ziyaret ediyoruz. Orada sorular oldu falan. İşte kavurma yarışması deyince sizin servis ettiğiniz ürünler sunuluyor jüriye de. Normalde servis ettiğiniz ürünler sunuluyor da e, o ürünler değerlendiriliyor gibi düşünceler varmış. Biraz bununla ilgili hem kavurma yarışması tanınsın, hem yarışmanın nasıl bir formatı var, hem ileride yarışacak arkadaşlara da belki görüntüler, ortam, fikir, yarışmanın fikri, kavurma yarışmasının fikri ilham olur diye paylaşım yapmak istedim. Ve detayıyla da çok bilinmeyen bir yarışma olduğu için bilinsin istedim. Kavurma yarışması arkadaşlar, bir sponsor makinenin direkt üretim cihazı ve numune cihazı olduğu, genellikle sponsor makine veya makineler kimse, bir üretim yarışması aslında. Üretimi siz yarışma zamanında yapıyorsunuz. Bu yarışma içerisinde neler değerlendiriliyor? Bir tanesi laboratuvar pratiği. Laboratuvar pratiğinde işte yeşil analizlerinizi yapıyorsunuz. Belirli teknik datalarınızı alıyorsunuz. Ve numune kavrumuna geçiyorsunuz sonrasında. Bir tek göre seansı tadım için, bir de harman seansı var tadım için değerlendirmede lezzet anlamında. Teknik puan değerlendirmeleri dışında. Numune kavrumlarında siz size verilen çekirdekleri deniyorsunuz. Ee, o çekirdeklere ortalama işte ne profil çıkıyorsa eğer tatlarına karar verip bir kavurma planı hazırlayıp bu kavurma planını jürilere teslim edip bir pratik kavurması sonrasında da üretim cihazında aynı kahveyle olmuyor bu arada. Hiçbir şekilde servis edilmeyecek bir kahveyle pratik yapabiliyorsunuz üretim cihazında. Ee, iddia ettiğiniz profili uygulamaya ve o profil sonunda da iddia ettiğiniz tatları çıkarmaya, lezzetleri çıkarmaya ve yüksek puan almaya çalışıyorsunuz. Toplamda puanlarınız teknik ve lezzet olarak kabaca ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Ve onların toplamında zaten siz toplam puanınıza erişiyorsunuz. Teknik puanlar hem lab puanlarından alınıyor, laboratuvar puanlarından alınıyor. Hem kavurma tekniği anlamında alınıyor. Kavurma planınıza ne kadar sadık kaldığınız, ölçümlerinizi ne kadar kaliteli yaptığınız gibi. Datalar toplanarak teknik puanlarda yazılıyor. Bunun sonunda da cupping yapılarak jürilerce puanlar Nihai aşamasına kavuşuyor ve listeleniyor. Yarışmada şöyle bir soru da geldiği için söyleyeyim. Görsellerde göreceksiniz ne kadar çekebiliyorsak, ne kadar izin varsa eğer ortamdan. Yarışmadaki sıralama sizin iyi veya kötü kavurduğunuzu göstermiyor. Böyle bir yanlış algılanma olmuş, birkaç soru gelmişti bununla ilgili bana. Neden derseniz eğer, birincisi kendi makinenizde, kendi profillerinizi çalıştığınızda ciddi anlamda yoğun çalışma e, yaparak seçtiğiniz profilleri uygulamadığınız için sıfır bir makinede, sıfır bir kahvede çok az deneme yaparak çıkarabildiğiniz en iyi ürünü çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani orada, o ortamda, o üretim koşullarında siz ne kadar kalibresiniz bu ölçülüyor. Yani siz bir sıralamaya girdiğinizde aslında sponsor makineye, yabancı bir ortama, yabancı bir kahveye ne kadar hızlı kalibre olup olamayacağınızı gösteriyorsunuz. En iyi anlamıyla bu ölçülüyor yarışmada diyebilirim. Yani e, kazansanız da kazanmasanız da iyi kavuruyorsanız zaten kendi üretim alanınızda iyi kavuruyorsunuz. Yani kötü kavuruyorsanız kötü kavuruyorsunuz ki zaten insanlar en beğendiği profili seçtiği için kötü kavurduğunu düşünemeyiz hiçbir kavurucu için. Yarışma kabaca detaylarıyla böyle. Görüntüleri görmeden önce sizlere bunları bir açıklamak istedim. Bugün İzmir'de bulunduğumuz ikinci gün yarışın yarışma başlıyor. Laboratuvar pratiğiyle başlayacak ve teknik puanlar oradan itibaren başlıyor olacak Türkiye yarışmasında. Kendim dahil tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum şimdiden. Evet, ilk günü bitirdik kavurma yarışmasında. İlk girişten birkaç görsel göstermiştim ama sonrasında ilk gün olması, işte çeşitli kural toplantıları, ilk gün olmasının verdiği rehavetle uzayan süre, bunları da hesaba kattığımızda oldukça yoğun bir gün geçti. Sonrasında ben içeriden görüntü almayı benim kendi seanslarım haricinde unuttum. Ama nasıl bir gün olduğunu söyleyeyim. Bugün bir önceki videoda bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Video içerisinde göreceksiniz zaten izlerken. Yeşil çekirdekle alakalı gündü. Yani lab pratiğinin yapıldığı, yeşil çekirdekle ilgili bilgilerin, dataların yazıldığı bir gündü. Çok fazla seyre dair soru geliyor. Hem forumlardan hem özelden olsun. Ben zaten şaşırmıştım. Bugün aynı şeyi Şerif Hoca da söyledi yarışmada. Onu hatta ben Kahveler nokta net'te de yazdım. Gerçekten bu kadar ilginin olması enteresan. İzleme ilgisinin olması. Çünkü yani insanlar nasıl bir görsel bekliyor bu yarışmadan biz de çok tahmin edemedik. O yüzden şaşırtıcı olan bu kısmı. Bu arada ya kötü bir şaşırma değil bu. İlk defa böyle bir taleple karşılaşıldığı için ciddi anlamda. Çünkü kavurma yarışmasında mesela bugün ne yaptınız derseniz bir saat on beş dakika boyunca kusur ayıklama, Nem ölçme, yoğunluk ölçme, ondan sonra çeşitli yeşil analizlerini, görsel değerlendirilmesinin yapılması. Bunlar yapıldı. bir saat on beş dakika bir yarışmacıya verildiğini düşünürseniz on sekiz yarışmacı var. üç masa var. Yaklaşık altı küsür saatte bu antrenmanı izleyecektiniz siz eğer yayında olsaydı. Şimdi yarın neler yapılacak biraz bunlardan bahsedeyim. Bugün en sıkıcı gündü bu arada. Yani ben bile sıramı beklerken sıkıldım, öyle söyleyeyim. Bu arada sıkıcı olması değersiz bir yarışma olduğu anlamına gelmiyor. Kafa karıştırmasın. İnsanlar hep genellikle sunum formatına alıştıkları için sunum formatında bir şey bekliyor oluyorlar. E, fakat kavurma yarışması öyle değil. Yani müzik çalmıyor, ortam sessiz, kimse konuşmuyor falan, böyle kütüphane gibi bir ortam. Veya kavururken de sadece kavurma makinesini dinliyor oluyorsunuz. Yarın neler yapılacak? Yarın azıcık atraksiyonun başladığı bir gün. Ne demek oluyor bu? Numune kavrumları yapılacak. Numune kavrumlarının cuppingleri yapılacak. Numune kavrumunun hemen ardından zaten bir beş kilogramlık makineyi tanımamız için verilen sürede beş kilogramlık makinede bilmediğimiz bir kahvede kavurma yapacağız. Pratik kavurması deniyor ona. O da tamamlanacak. Sonrasında programda yanlış hatırlamıyorsam ilk altı numaraya kadar olan grup kavurma planlarını bugün, şey pardon yarın ve altıdan sonra olan grup, benim de dahil olduğum gruplar cumartesi günü kavurma planlarını teslim ediyor. Cumartesi günü e, üretim kavurmamıza geçiyoruz. Üretim kavurması günü de salt kavurmayla geçen ve teslim ve paketlemeyle geçen bir gün. E, sonrasında onlar jüriler değerlendirme alıyor. Pazar günü de son değerlendirmeler tamamlanıp kavurmacılara da bir cupping masası ayarlanıp tadılıp e, ödül seremonisiyle bitiriliyor kavurma yarışması. Gelecek anlarda da göreceksiniz zaten bu videoda. Sonraki videoda görüşürüz. Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar kavurmada. Bir önceki videoda bahsettiğim üzere bugün biraz <laughs> görüntü almayı hatırladım. Sırada fazla atınca zaten gecikme olunca yarışmada. Şimdi size ortamdan görüntüler göstereceğim. Evet, gün üç. Toper'in alanına gidiyoruz tekrardan. Bugün neler yapılacak? Dünden biraz görüntüler gördünüz. Ne kadar toplayabildik o yarışma yoğunluğunda emin değilim açıkçası. Dün yaptıklarımız bizim pratik kavurma ve numune kavurmaydı. bir kilogramlık makineyle numune kavurmayı yaptık Toper'de Cafe Mino. Pratik kavurmada T K M S X beş modeliyle yapıldı. Nasıl oluyor? Prosedürü azıcık bahsetmiştim bir gün önceden diye hatırlıyorum ama biraz daha detaylandırayım. İlkinde numune kavurmasında kavuracağımız bütün kahveler, yani hem harmanda kullanacağımız kahveler hem de tek yörede kullanacağımız kahve numune kavurma için veriliyor. Pratik kavurmada ise hiç alakasız bir kahveyi beş kilogramlığın performansını denemeniz için veriliyor. Ee, sonrasında da üretim planı yazılmanız isteniyor cupping sonrasında sizden. Ee, üretim planı dediğimiz şey aslında bir kavurma profili planı gibi düşünebilirsiniz. Ama Tek farkı biz bunu kavurmahanede dört beş kahveyi tadıp deneyip tadıp deneyip tadıp deneyip belli kusurlar varsa ana seçtiğimiz profilde neleri törpüleyeceğimizi düşünüp tekrardan yeni bir profil yazmamızla ortaya çıkarken burada numune kavrumlarında ortalama ne çıktıysa tahmini bir profilin iyi çıkacağını, şöyle tatlar böyle tatlar verecek diyeceğimiz bir iddianın olduğunu ve tahmini bir renk değeri çıkaracağımız da bekleniyor kavurma planını verirken jürilere. Bu yarışmanın en ciddi handikapı herkesin çok ciddi şans faktöründe kapıştığı bir ortam diyebilirim. Elbette ki daha deneyimli arkadaşlarımız her zaman daha deneyimli oldukları için eski deneyimlerine dayanarak şans faktörünü azaltıyorlardır. Ee, videonun başında başlarken demiştim zaten, bu yarışmanın en büyük aradığı şey bir kavurucunun yabancı bir ortama nasıl adapte olabildiği hızlıca ve bu yabancı ortamda yapabildiğinin ne kadar iyisini yapabildiği gözlemleniyor açıkçası. Bahsettiğim şey buydu. O sebeple evet, birinci, ikinci, üçüncü olan arkadaşlar kim olursa olsun çok başarılı arkadaşlar. E, yaptıkları en büyük iş, en büyük uzmanlık o yabancı ortama en iyi kalibrasyonu sağlayabilen kişiler olması. O sebeple yani kimin kazanacağını bilmiyoruz ödülleri ama kazanan kim olursa olsun dostluk kazansın diyorum ve herkese başarılar diliyorum. Devamında görüşürüz. Evet, bugünü de bitirdik. Bugün yarışmanın son günüydü. Hani değerlendirilecek üretim kahveleri sabahta konuştuğum üzere verdik, teslim ettik. Bir tek görev, bir harman hazırladık hepimiz. Ee, harman, önceden harmanlama ve sonradan harman, sonradan harmanlama olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ben genellikle zamanı iyi değerlendirmek ve e, harman konusunda çok uğraşan bir insan olmadığım için hata payını tolere etmek için genellikle önceden harmanı, yani yeşiller arası harmanı yapıyorum ve sonrasında ayıklamaya ayırıyorum. Bir önceki yarışmamda da öyle olmuştu. Bunda da öyle yaptım. iki bin yirmideki yarıştığım kavurma yarışmasından bu yana belli yaptığım hataları yapmadım. Dikkat ettim o konuda. Daha önceden deneyimim olması benim için faydalı oldu ve mutlu oldum açıkçası o hataları tekrarlamadığıma. Belli puanları nereden kaybettiğimi biliyorum. Belli puanlar nereden kaybedilebilir tahmin ediyorum kendi özelimde söylersem. Nereleri doğru yaptığımı biliyorum ama daha bilinmeyen birçok fazla şey var nasıl bir puan çıkacağına dair. O sebeple yarın nasıl bir sonuç çıkacak bilmiyorum. Fakat oldukça güzel bir deneyimdi. Yani ne sonuç ne çıkarsa çıksın. Bu vlogu da yanlış anlaşılmasın ki ben ödül alırsam paylaşacağım, ödül almazsam paylaşmayacağım. Bu vlog aslında en tanınmayan yarışmalardan biri olan kavurma yarışmasının Bir miktar daha kahve severler tarafından tanınması, nasıl bir yarışma olduğunun bilinmesi, nasıl bir içeriğinin olduğunun bilinmesi ve yanlış anlaşılmaması namına hazırlanmış bir vlog. Böyle kahve etkinliklerini ben zaten olabildiğine paylaşmaya çalışıyorum vloglarla ki vloglar çok az izleniyor ama şahsen kültürel anlamda güzel bir paylaşım olduğunu düşünüyorum. Umarım yarın güzel bir sonuç çıkar. Hiç emin değilim ne olacak yani. Nezdimde güzel gitti ama on sekiz kişi yarışıyor. Çok iddialı bir liste. Herkes gerçekten çok iyi kavuruyor. Kendi makinalarında, kendi düzenlerinde. Kavurma yarışmasında birçok ödüllü meslektaşımız, yarışmacı arkadaşlarımız var. Başka dallarda ödüllü arkadaşlarımız var. Genel olarak markası sevilen, övülen, iyi kavuran birçok meslektaş arkadaşımız vardı yarışmada. Yani ki ilk üçe kim girerse girsin, ilk altıya kim girerse girsin, puanlar ne olursa olsun gerçekten ben herkesin güzel kavurduğuna inanıyorum ki gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi demiştim galiba video içerisinde. Gerçekten öyle bir liste. Bakalım dostluk kazansın diyorum. Yarından da görüntüler göreceksiniz bu video içerisinde.
Herkes sizi zaten tanıyor ama söylemek istedikleriniz varsa lütfen.
Valla e, çok uzun konuşabilirim ama yarışmacıların e, heyecanla beklediğini ve e, birçok kişinin de il dışından geldiğini bildiğim için e, çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece hakikaten organizasyon olarak hani birçok organizasyona katılıyorum. Birçok uluslararası yarışmalarda hakemlik yapıyorum. E, organizasyon yapıyorum. İşte üç dört gün sonra Romanya'daki kahve kavurma yarışmasındayım. üç ay sonra Almanya'daki Bremen'deki yarışmalardayım ve genelde organizasyonlarda görev alıyorum. Yani hakemlikten daha çok artık e, iki bin sekiz iki bin yediden beri hep dünya şampiyonluğu organizasyonunda da volunteer olarak, yani gönüllü olarak çalıştığım için şu anda bana bu organizasyonları düzenlemede de yetki vermeye başladılar. Ee, burada da o sebeple hani gönüllü biz istediğimiz ve çağırdığımız zamanlarda gönüllülerimiz özellikle ve burada bize yardım eden arkadaşların öneminin ne kadar büyük olduğunu ve ileriye dönük de ne kadar onlara bunun geri dönüşümü olacağını da gör-, e, söylemek ve, e, bildirmek istiyordum. E, gönüllülere çok çok teşekkür ederim. İnanın yani, e, burada, e, stage, e, menajerlerimiz ve işte sizin yarışmalarınızı izleyen altı tane hakemimizin ayrıca olması, e, Toper ailesinin neredeyse bütün teknik ekibinin burada bulunması, e, siz belki görmeniz ama üst katta, e, müthiş bir yemek servisine kadar bize açıkçası, e, Toper ailesi, e, çok güzel baktı, çok güzel ağırladı. Hani beş gün biz burada kendimizi gerçekten evimizde gibi hissettik ve, e, Çok bir, yakın bir zamanda tekrardan burada yarışmaları düzenlemek için de şimdiden heyecanlıyız. Eğer tekrardan Şubat, Mart gibi e, Toper ailesiyle Ayşe Hanımlar e, istediğimiz gibi anlaşırsak. Evet, e, vize olayı dediği gibi zor. Yani Türkiye e, zorlanıyor vize almakta. Bu e, son iki üç sene içerisinde biraz daha pandemiyle birlikte sadece Türkiye değil bütün ülkelere zorluklar çıkartmaya başladılar ama Türkiye zaten zorlanıyordu. Bir tık daha zorlaştı. Fakat sadece Türkiye değil, yani e, diğer yarışmalarda da özellikle Avrupa ülkesi veya Amerika olduğunda üç dört ülke vizesizlikten dolayı gidemiyor. Son dakika belli oluyor. E, maalesef yani böyle üç dört hafta öncesinden belli olsa belki yedek ikinci veya üçüncüyü de gönderebiliriz ama e, maalesef bu yetkiye de sahip olamıyoruz. Son dakika olduğu için her şey. Ben daha fazla da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bir an önce hemen e, lanse edip e, heyecanımızı paylaşmak isteriz onlarla.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet, Şerif Bey'e lütfen kocaman bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ederiz Şerif Bey. Her şey için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ee, bu yarışmayı düzenlerken aynı zamanda her yarışmada olduğu gibi uluslararası hakemlerimizi de aramıza, e, aramızda olmasını çok istiyoruz. Çünkü onların deneyiminden bizim çok öğreneceğimiz e, çok fazla bilgi var. Bunu daha da arttırmak istiyoruz. E, umarız bir sonraki yarışmalarda daha farklı, daha geniş bütçeli e, bir çalışma yapabilme imkanına sahip olursak daha fazla uluslararası, uluslararası hakemleri de aramızda görmek istiyoruz. Aynı ulusal hakemlerimizin e, aramızda daha fazla olmasını istediğimiz gibi bu konuda da farklı çalışmalarımız var. Sizleri zaten bilgilendireceğiz. Ben öncelikle e, Davide'yi sahneye davet etmek istiyorum. Davide Cobelli e, aynı zamanda benim meslektaşım diyebilirim. Çünkü o da S C A İtalya e, National, yani ulusal koordinatörü, biz de uzun yıllardır tanışıyoruz. Ama aynı zamanda hem e, İtalya kavurma şampiyonu, e, uzun yıllardır kavurma yapıyor, barista zaten oradan geliyor. E, ve de e, uluslararası e, yarışmalarda da zaten deneyimleri var. Farklı ülkelerde birlikte çalıştık. I explained that uh, you know we know each other many years. You are my like colleague from <laughs> another chapter. So anything you would like to add, please. Stage is yours.
Yes, thank you so much. I would like to thank everyone and the S C A Turkey chapter to invite me here.
Thank you for.
Thank you, all the sponsors that also Topper that made this possible. So thank you so much. All the competitors and judges, volunteers, but also the people that are behind the competitors. You know, families, friends are very important every time. Unfortunately, there will be only one winner every time it happens.
I want to say that I was a winner in two thousand twenty for the Italian chapter. I was an Italian roasting champion in two thousand twenty. And I know the feeling. I know the feeling before the announcement, of course. But then we are very open to everyone for the debriefing, to explain of the choice we made. That is tricky sometimes. And nothing, nothing else. I want to s-, say, uh, cross finger for the winner. We will see the winner in Taiwan. So it's like one month and a half. So be ready. That's it.
Thank you so much. Thank you. Kocaman bir alkış alalım. Grazie mille. Evet, şimdi öncelikle hakemlerimizi sahneye davet edeceğim. Ondan sonra da Şerif Bey'le beraber e, yarışmacıların, e, daha doğrusu ilk üçe kalan e, finalistlerimizi açıklamadan önce e, küçük böyle bir size bilgilendirici bir önemli bir konudan bahsetmek istiyoruz. Evet, e, öncelikle hakemlerimizi sahneye alalım. Jüri koordinatörümüz sevgili Deniz, eğitim koordinatörümüz Enis, sırayla sayalım Hakan, Hasan, Tanıl, Mertcan, Toygar, Kerem, diğer Mertcan, <laughs> Cumhur, kocaman bir alkış alalım Levent, sevgili Levent. Ve bütün gönüllülerimize, burada bulunan bütün gönüllülerimizi, Cengiz Han, bütün gönüllülerimizi sahneye alabilir miyim? Kimler kaldıysa şu anda gönüllülerimizden. Gökçan, evet, lütfen gönüllülerimize de kocaman bir alkış alalım. Ve bizimle beraber son e, dört günde bulunan diğer gönüllülerimize de çok teşekkür ederiz.
Hemen e, bu kurallarla ilgili e, yarışma kuralları dünya şampiyonası olup da ulusal yarışmalarda olmayan birçok bölme var maalesef. Yani daha çok dünya şampiyonasına yönelik kuralları yazmış durumda S C A demeyelim de World Coffee Events ve e, national'larda, yani ulusal yarışmaları da artık düzenlenmesi e, sadece bulunan, örneğin yeşil çekirdekle ilgili veya diğer bölmelerdeki puan toplamalarla ilgili birçok boşluklar bırakıyorlar. Yani boşluk bırakıyorlar, boşlukları siz doldurun diyorlar açıkçası. Biz ondan sonra feedbackler veriyoruz. Diyorlar ki evet haklısınız, önümüzdeki sene o zaman tekrardan düzeltelim. Yani e, biraz bir e, bizim feedbacklerimizle, işte diğer national'larda görmüş olduğumuz feedbacklerle önümüzdeki sene tekrardan e, gri olan alanları e, umarım yine beyaza çevirirler ve biraz daha anlaşılır olur. Şimdi bu yarışmalarda toplam e, yirmi dört puanı yeşil çekirdek evaluation'dan alabiliyorsunuz. yirmi dört puanı single origin roast blend'den alabiliyorsunuz. yirmi dört puanı e, blend E, Roast Plan'den alabiliyorsunuz. Gerisi de üç tane hakemin size hem single'da neredeyse galiba yüz on yedi puan her birinden, yani toplamda, e, hepsini toplasanız bir yedi yüze yakın bir puan toplanabiliyor. Yani altı kere yüz on yedi, e, üç kere de yirmi dört puan, yani toplamda yetmiş iki oradan geliyor. yedi yüze yakın puan toplanabiliyor. Fakat genelde benim görmüş olduğum ulusal yarışmalardaki puanlamalarda beş yüzün üzerine çıkan kişi sayısı pek fazla olmuyor. Hani eğer ön elemeler veya regional diye tabir ettiğimiz bölgesel yarışmalar düzenlenip böyle bir, e, final yapılı, yapılıyorsa aynı İtalya'da veya Amerika'daki gibi, o zaman evet finallere kalan son on iki on altı kişi, e, beş yüzün üzerinde oluyor genelde ama onun haricinde beş yüzün üzeri zor. Bugün yapmış olduğumuz hesaplamalara göre içinizde neredeyse yarısı beş yüzün üzerinde. Yani oran olarak ben açıkçası çok da böyle bir, e, bol keseden atan bir hakem heyeti görmedim. Hatta çok didik didik edip, çok, e, ince eleyip, e, sık dokudular. Yani tamamıyla puanları hak edecek olan kişi kazanması için puanlamaları hatta ve hatta iki kere üzerinden tekrar geçtik. Ya hakemler iki kere üzerinden geçti birçok puanın. Biz scorekeeper'lar olarak ben, e, ve iki arkadaşımız da scorekeeper'larla birlikte üç kere daha üzerinden geçtik ki bir hata olmasın. Başımıza Türkiye'de olmasa da yurt dışına geldi çünkü. Puanlar birbirine çok yakın. Şimdi puan derken de her zaman için en iyi kahveyi kavuran gitmiyor Dünya Şampiyonası'na. Kahve kavurma yarışmasının kurallarını en iyi okuyan gidiyor. Ve tabii ki de iyi kavurabilmesi gerekiyor. Ancak içinizdeki belki en iyi kavuran her zaman için şampiyon olamayabiliyor. Performans olarak en iyi performansı göstermiş olsa da. O sebeple bazen üzülenleriniz olacak. Diyeceksiniz ki çok iyi kavurmuşum ama burada formu yanlış doldurmuşum. Veya tam tersi, e, belki bir iki hata yaptınız kahve kavururken fakat form doldururken çok güzel doldurdunuz ve üst sıralara puanlarla çıkmış olabilirsiniz. Kağıtlarınızı size scan edip gönderecekler. Bugün de, e, puanlarınızı size iletebiliriz ama kağıt bakma bugün olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çok geciktik çünkü. E, fakat hepsi scan edilecek. E, ben bir, bir saat muhtemelen daha buradayım. Hani konuşmak istediğiniz veya yarışmadan sonra benimle birlikte bir şeyleri üzerinden geçmek istediğiniz takdirde bir konuşabiliriz. Fakat, e, Onları birazdan tekrardan bir konuşup bakalım. Tekrar ediyorum, puanlama sistemi birbirine çok yakın. Özellikle de ilk üçe kalanları o kadar yakın görünce dedik ki bir daha bir hesaplayalım. Bütün kağıtları bir daha baktık, tekrar baktık ve sıralama belli oldu. Şimdi Ayşe Hanım ve e, Aslı Hanım ilk üçü sıralama tamamıyla tesadüfi bir sıralamayla sahneye çağıracak. Ardından da önce üçüncü gelen yarışmacımız, ardından ikinci gelen yarışmacımız, en sonunda da şampiyonumuzu açıklayacaklar ve sponsorlarımız ödüllerini verecek.
Videonun sonuna geldik. Yarışma bitti. Yarışmanın ödül töreninden Şerif Hoca'nın aslında böyle kısa kısa konuşmalarını duydunuz. O noktada da ben isterim ki onların ağzından da dinlemiş olun yarışmayı diye. Zaten başından beri söyledim. Bu videonun esas amacı bu yarışmanın olabildiğine tanınması ve doğru anlaşılması namınaydı. Ödül töreninden videolarımız vardı aslında. Hatta ödül törenini ben çekiyordum. Ödüle çağrılıp çağrılmayacağımı bilmiyordum. O anda işte Duygu arka tarafta fotoğraf makinesiyle bir şeyler çekiyordu. Ben video kamerayla bir şeyler çekiyordum. O sıra Kevser'le biz yan yanaydık ve çağrıldım. Canlı yayında izleyenler hatırlar zaten. Ancak maalesef bir karışıklık olmuş. O ödül töreni iptal oldu. O ödül töreninde farklı sonuçlarımız vardı. Şu an güncel ve resmi sonuçlar: birinci Talha, ikinci Parsa ve üçüncü ben oldum sıralamada. Burada özetlemem gerekirse neler yaptık tamamıyla videonun içerisinde bahsetmedim. Öncelikle çok değerli bir şey oldu. Ben bunu postada paylaştım. Postun görüntüsü de buralarda bir yerde çıkacaktır. İki firma bir ittifak gibi çalıştık biz aslında. Niji Cafe ile beraber Kafein Kültür İttifakı dedik biz. Adına e, Ali Reza, Kevser, ben, Duygu birlikte taktikleşerek, birlikte düşünerek, birlikte strateji geliştirerek kavurma planlarımızı hazırladık. İşte numune kavurmalarında birbirimize çeşitli deneyimlerimizi aktardık. Ben önceki yarışma deneyimlerimi aktardım ki çok fazla yoktu ama en azından bir artıydı o diye. Ve öyle güzel bir şey oldu ki puanlarımız neredeyse dip dibe Ali Reza'yla. Bu da demek oluyor ki aslında birbirimizden hiçbir şeyi gizlememişiz iki taraf olarak da. Bu da yine dostluğun, güvenin bir göstergesinin resmi kanıtı diyebiliriz. Bu noktada Ali Reza dördüncü oldu ama ben inanıyorum ki biz üçüncülük kupasını aslında beraber paylaşıyor gibiyiz. Çok benzer sonuçlar aldığımızdan, birlikte emek gösterdiğimiz için aynı zamanda. O sebeple yine birlikte kupa kaldırdık diyorum ben. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, meraklısına paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.